Merhaba arkadaşlar, Gerçek Hayatta Survivor yarışmasına hoş geldiniz. Bugün yanımda İsa Ilıcalı var. <laughs> Gördüğünüz gibi benimle beraber iki arkadaşım daha yarışacak. Onları da buraya çağırayım. Sonradan parkuru tanıtalım. İki arkadaşım var.
Arkadaşlar merhaba.
Şöyle Acun abinin yanına gidelim.
Arkadaşlarım var burada. İkisi de çok güçlüler. İsterseniz hemen parkuru tanıtayım. Arkadaşlarımı da oraya alayım. Arkadaşlar buradan sürüneceğiz. Süründükten sonra eğer sürünürken birimiz hani çomağa değdik veyahut da herhangi bir dengesini bozduk diyelim, buranın tekrardan baştan başlayacaklar. Ondan sonra buradan bir defa takla atacağız. Sonra buradan bir defa zıplayacağız arkadaşlar. Sonra buradaki iki tane tekerleği alıp buradan iki tane tekerleği alıp o baştan süründüğümüz yerden üstünden bu sefer üstünden geçeceğiz.
Hacı nereye kadar girmiş amına koyayım?
İki tane lastiği buradan alıp üstünden geçeceğiz arkadaşlar. Sonra tekrardan buraya bırakacağız. Sonra buraya geleceğiz. Burada ise havalı tüfeğimiz var. Burada balon var, hedef. Burada 5 defa döneceğiz. Burada mermimizi dolduracağız. Balonu atacağız. Eğer ki balonu ilk turda vuramazsak ikincisi 3 defa döneceğiz. Vurana dek. Vurana dek yapacağız. Sonra şurada su doldurmak zorundayız. 5 tane bardağı su dolduracağız arkadaşlar burada. Sonra bu 5 tane bardağı suyu doldurduktan sonra buradan geçeceğiz. Şuraya boşaltacağız. Sonra burada gördüğünüz gibi paramızın yettiği gibi yaptık. Burada 5 tane var. 5 taneden de buraya 3 defa atmak zorundayız. 3 tane atamadıktan sonra tekrar deneyeceğiz. 3 tane atana kadar devam edecek. Sonra bittikten sonra şurada arkada gördüğünüz sihirli çomağımızı alıp oyunu bitirecek. En iyi yapan kişiler de final oynayacak. Ödülümüz de neydi ödülümüz? Parfüm. Adidas.
Olmazsa olmazımız.
Bir şey soracağım.
Evet.
Şimdi orada 5 tane bardak dolduracağız ya. Atıyorum 5 tanesinin bir tanesi döküldü. Başa mı döneceğiz o zaman?
Aynen.
Tamam. Onu da dönelim sonra.
O zaman ilk kimin yapacağım belirlemek için
Taş kağıt makas. Bence yazı tura yapalım. Ondan birini getir.
yok yok, taş kağıt makas yapalım. Arkadaşlar yarışmamızı İsa Can Ilıcalı sunacak.
Bir dakika,
Sen
Ben ilk yapıyorum.
ilk bu yarışıyor.
ilk yapıyorsun.
Ay easy game.
Ben en sonum. <laughs> Yes be.
İkinci Murat abi. 3 2 1 başla. Evet, Murat abi çok hızlı gidiyor sürünmede. Baya baya hızlı gidiyor şu an, 5 saniye oldu.
Ay nasıl gidiyor lan?
Taklasını attı. Lastikleri alıp geri dönmesi gerek. <laughs>
Yapamıyor.
Takıldı. <laughs>
Yapamıyor.
Yavrum Turabi misin be? <laughs>
Dönmesi lazım oradan, biraz hızlanması lazım.
Yapamıyor.
Yavrum benim be.
Yapamıyor.
Dur lan dur.
Abi 25 saniye oldu.
Atamıyor.
1 2 3 4 5.
2 3 4 5.
5 nerede 5? Bizim bencimiz nerede?
Haydi Murat, haydi Murat, haydi.
Haydi haydi.
Çok yavaşladı şu an, 40 saniye oldu.
Tam zamanı. Atamıyor.
Vurdu. Şimdi suya gidiyor. Bardakları doldurması lazım. Abi hızlan biraz.
Acı abi ne yapıyor abi? Hadi Murat, hadi Murat.
Bir dakika oldu bile.
Bir düşsene be.
Son yere gelmek üzere Murat abi.
Hadi atamayacak be, atamayacak hadi.
3 tane atış yapması lazım.
Atamıyor.
Iska. Iska.
Atamıyor.
Atamıyor.
Kör olduk arkadaşlar, kör olduk.
Alo, atamıyor. Atamıyor.
Oğlum.
Dur şu yukarıda da var.
Evet, bir tane attı. Murat abinin işi çok zor.
Hadi atamayacak be hadi.
İkiyi de attı. Üçü atamadı.
Hadi be.
Helal be. Kaç dakika oldu?
1 dakika 50 saniye.
Atamıyor.
Atamıyor. Atamıyor.
Attı.
Git bayrağı çekil, bayrağı çekil.
Bayrak bayrak. Bayrak, durdurma. Dur dur.
1 dakika 57 saniye.
Muhammed sen ya.
Yavrum benim be.
Bravo. Ya ya ya. Nasıl yılan oldun sen be?
Abi.
Evet, buradan Acun abiye sesleniyorum.
Şimdi yılan.
Bu adamı alın. <laughs> Bunu nereden çıkardın lan?
Abi yemin ediyorum var ya. Çok zor, Kur'an çarpsın. Rakiplerim GG.
Abi al.
Evet, sıradaki yarışmacımız diğer Murat.
Murat abi. Ben göstereyim şimdi kırılmaz bir şey.
Dur kanka ben şey şurası zaten kalsın ya.
Oğlum başka çok zorlanacak.
Oğlum ben sürünemiyorum ya.
<laughs>
Arkadaşlar şu verdiğimiz emeklere rağmen bir like gelir. Kaç like gelsin ya?
50 like.
50 gelsin be.
50 mi? 50 like inşallah gelir arkadaşlar.
50 50.
Şimdi yarışmacı Murat.
Bu kadar emeğe bari 50 bile azdı da neyse.
Abi hazır mısın?
Hazırsan başlatacak.
Hazırım.
3 2 1.
Buradan abine.
Evet, Murat abi sürmede iyi gidiyor. İçinden geçti parkurun, evet.
Atlayamıyor. Aa, koşuyor lan.
Hadi hadi.
Ferrari misin be?
Diğer Murat'a göre daha hızlı yapıyor şu an.
Oğlum geçsin fark etmez.
1 2 3 4 5.
Doldur mermiyi. Oğlum şu an var ya beyni dönüyor.
33 saniye oldu, 33.
Oo abi yapacak GG bir Murat abi.
Oğlum çok yoruldum ama.
Atamıyor.
Evet, Murat abi de vurdu tekte.
Ne gidiyor lan? Hadi abi gör bizi. <laughs> Aa, tam doldurmadı ki onları.
Olsun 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 doldur.
Dedim biraz daha hızlanırsa size fark atacak bu arada.
Oğlum bir tanesi hiç doldurmadı ki.
Ya hiç doldurmadı o.
Hiç doldurmadım bir tanesi.
En başa döndü.
Boş getiriyor bak.
Şimdi 3 tane atış yapması lazım.
Atamayacak be hadi be.
1.
Burada zaman kaybediyor galiba.
Bunda da atamadı. Atışlarda ikiniz de zaman kaybettiniz şu ana kadar.
GG.
Kaç saniye oldu?
1 dakika 30 saniye.
Atamayacak be hadi be.
Atamıyor.
1 dakika 40 saniye oldu.
Yıkıyor be.
Atamıyor.
Hay anasını satayım.
Atamıyor. Geçti mi? Beni geçti mi?
Atamıyor.
Şu an sen biraz daha öndesin.
Ben 1.57 idi.
Bir 10 saniye falan. Şu... Aha.
Atamıyor.
Evet.
Kaç oldu kaç?
1 dakika 52 saniye.
Hadi lan dur, 5 saniye daha bekle.
5 tane atamıyor. Atamıyor. Attı
Attı.
Kaç?
attı.
Dur.
1 dakika 58 saniye.
Ben 57. Geçtim bir saniye.
1 saniye, 1
Bir saniye
Bir
saniye.
farklı geliyor lan.
saniyede geçtim.
1 saniye.
Tak onu oraya, tak tak.
Arkadaşlar şöyle kamerayı gösterelim.
Baksana.
Gözüküyor mu?
Bravo be gel.
Bunu da esas alalım. Abi bak buraya kadar tamam 30 saniye 35 saniyede gel de.
Abi burada zaman kaybediyorsunuz.
Burada çok sıkıntı. Duygu ve düşüncelerini alalım Murat'ın.
Ya bu atışlar çok saçma ya.
Bir de bununki çok ters döndü.
Ben de
Harbi çok ters döndü o ya. Neyse sağlık olsun arkadaşlar.
İyiydi iyiydi. Arkadaşlar ama harbi çok insan efor sarf ediyor ya.
Hocam şimdi ben bir dakika 58 saniye geçersem ne olacak?
Çok zor. Vallahi çok zor. Sıra Recep'te. Sen yarış yerine gel.
Recep kötü yaparsa ikiniz finale kalıyorsunuz değil mi?
Aynen.
Ben eleniyor muyum?
Recep sen 1.57'nin altında yapman lazım finale çıkmak için.
Burada hala bir şansın var ha.
Benim 1.57.
Yaparım oğlum bir
Murat'tan şu an biz finaldeyiz, sen şey yaparsan.
Oğlum şimdi düzeltin bari, çok yamulmuş da.
Sen gel oradan geçersin. Hazırsan başlatacak.
Recep hazır mısın?
Bekle kanka ya, bir dakika dur.
<laughs>
Şurası çok zorlayacak beni. Oh. Hazırım. 3'ten geri say.
Tamam. 3, 2, 1 başla. O en başa, en başa.
Devam devam en başa.
Tamam. Ay ananı satayım be. Lan bunu olacağını biliyordum ya.
Ben takarım, bırak.
Recep takıldı. En başta sürünmeye döndü.
Düşme abi.
Takıldı. Takıldı, geri gel. Takıldın ama.
Oğlum düşmedi ya.
Bak abi dengesi bozuldu.
Tekrar tekrar.
Düşmedi abi, düşmedi ya.
Sonuçta dengesi bozuldu, gel.
Tamam devam et, devam et, devam et.
Ya 5.
Tamam devam et, devam et.
Recep taklayı attı.
Tamam devam et, boşver.
Lastikleri alıp en başa dönmesi lazım.
Hadi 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 hadi.
Ah! Ah!
Şu an 30 saniye oldu bile.
Murat'ı eğlersin be ya.
Recep'in az bir şey hızlanması lazım.
Ananı satayım.
Hadi.
1 2 3 4 5.
1 2.
Balonu vurması lazım.
Vuramazsa 3
Atamıyor.
Yoksa bir 3 tur daha dönecek.
tur.
Atamıyor.
Aynen.
Atamıyor.
Recep'in biraz hızlanması lazım.
Atamıyor. Atamayacak.
Recep de vurdu.
Hadi devam et.
Doldurma yerine gidiyor.
Tahta nerede oğlum? Tahta getir.
Recep'in biraz hızlanması lazım.
Kaç saniye oldu? Kaç oldu?
1 dakika 8 saniye.
Ananı satayım, bu ne ya?
50 saniyen var. Adam akıllı Murat elemen için 50 değil.
Hayat.
Ben şurada 30 saniye geldi. Orada nasıl bir...
Kanka orası çok zor ama bayağı bir zor.
Evet 1 dakika 20 saniye oldu.
Hadi Recep hadi.
Recep bunlara göre biraz daha az yaptı. Eğer 30 saniye yaparsa rekor yapacak.
Hadi Recep be. Hadi olmadı.
Atamadı. Yine atamadı. 1 Yine atamadı.
Evet. Evet, son bir tane.
2. 1 dakika 33 saniye oldu.
Ha!
Biraz hızlanırsa finale kalan ikisi olacak.
Hadi oğlum.
Atamadı.
Yes
Git abi, git
Attı.
be!
git git git. O bayrağı atıyor.
Bayrak bayrak.
Kaç tane?
Ve Recep birinci oluyor.
Kaç?
1 dakika 46 saniye.
Recep'le ben final oynuyorum değil mi o zaman? Aynen.
Elenen kişi Murat Özcan.
Murat. Aynen, Murat Özcan adaya veda ediyor.
1 saniye ile eleniyor.
Murat Özcan adaya veda ediyor arkadaşlar.
Hile var ya, bana ne ya.
Şöyle de saniyeyi gösterelim.
Ama Recep iyi geldi. Atışlar çok iyiydi Recep'in.
Recep bir de
Abi şurada zaman kaybettim ya.
Recep'in atışları çok iyiydi.
burada takıldı.
Burada zaman
Aynen.
Bir de burada var ya zaman kaybetti.
kaybetmeseydim ben 1,5 dakikada yapardım.
Olsun. Bence gayet iyiydi. Gayet iyiydi.
Birinci belli ya. <laughs>
Evet arkadaşlar, ilk elenen isim Murat Özcan oldu. Finalde Murat abi ve Recep var. İlk yarışan ismi taş kağıt makasla belirleyecekler.
Sen yarışıyorsun.
İlk ben yarışayım.
Yine Murat abi yarışıyor.
Yorulduydum zaten ya. Birinci olmak kötü bir şey değil ya.
Abi o parfümü alacağım, duştan sonra sıkacağım.
Hazır mısın?
Dur ben şuraya geçeyim bir dakika.
Murat mesleğine hoş geldin.
Oğlum biz gönüllüyüz her zaman, hadi.
Dur bekle.
Biz ünlüyüz yani, adımız yeter.
Hazır mısın? Bak başlatıyorum.
Hazır, derin nefes alayım.
3, 2.
Hazırım.
3, 2, 1. Yıktı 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 yıktı.
Yok yok yok, devam öyle, böyle bir şey olmuyor. Tamam, gelmesi lazım.
Oğlum. Tamam neyse.
Oğlum yıktın mı?
Yok yok.
Devam devam.
Tamamen düşmesi lazım.
15 saniye oldu şu an.
O adam bitirdi.
Oğlum dur, çok yoruldum.
20 oldu.
2.
2, 3, 4, 5. Şimdi şeye vurması lazım tekte.
Atamayacak. Atamıyor. Atamıyor. Atamıyor.
Atamıyor.
Atamıyor. Sen ne yaparın?
Abi biraz hızlansam mı?
Oğlum başım çok dönüyor, dur.
45 saniye oldu.
Atamayacak.
Hadi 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 hadi, atamayacak hadi.
Murat benim için.
Vuramadı.
İşte bu be. 3 kere dön, 3 kere.
3 kere daha dönmesi lazım. 1, 2, 3.
1, 2. Atamıyor. Atamıyor. Atamayacak be. Hadi be, hadi be.
Evet vurdu. Şimdi su doldurmaya gidiyor. Abi 1 dakika 15 saniye oldu.
Bu atışlarda atamıyor be. Hadi be.
4. Son bardak 5.
Burada çok zaman kaybı.
1 dakika 25 saniye.
Bak şimdi ben bir taktik buldum, ne yapacağım izle.
Atışlara geldi.
Atamıyor.
Hepsi ıska gitti.
Atamıyor. Atamıyor.
Hepsi ıska gitti.
<laughs> 5'te 0.
1 dakika 45 saniye.
Oğlum nerede? Bravo bravo hadi.
Çok iyi be. Bir dakika 50 oldu zaten.
50 oldu.
2,5 dakikada yaparsın hadi be.
Evet, bir attı. 2'yi de attı. 3'ü de attı.
Bayrak!
Bayrağı koy.
Bayrak.
2 dakika 2 saniye.
2 dakika.
Oğlum o şişe çok engelliyor adamı.
Aynen orada bitti.
Abi o şişe ben vuramayacağım gibi geliyor bana.
Abi bak vakit kaybettirirse o şişe başka da bir şey değil. Balon harbi kolay geliyormuş insana. Oğlum bunu niye unutuyoruz biz buraya?
2 saniyen gitti. Belki de Recep 2 dakikada kazanacak.
Bak burada atarken birisi hatırlatsın balon diye.
2 dakika 2 saniyede mi yaptım?
Göstereyim. Şöyle.
Hatta 2 dakika 3 saniye bile olabilir yani.
Aynen 96 salise.
Abi o şişe adamı çok engelliyor. Bir de baş dönüyor ya orada.
Evet, elenen Murat Özcan'dan itiraz var.
Hile var abi ya. Benim orada bardağımı doldurmadılar, dişe yaptılar.
Duygularım darmadağın, anlayamazsın.
Hava soğuk mu?
Yok sıcak.
Evet arkadaşlar, Murat abi 2 dakika 2 saniyede yaptı.
3 saniye, 3 3.
Şimdi 2 dakika 2 saniye. Şimdi sıra Recep'te.
98 saniye.
Uf, arkadaşlar Recep inşallah 2 dakikanın bayağı bir üstünde yapar da parfüm alırım, leş gibi kokuyor. Hazırsan başlayacak.
Recep hazır mısın?
Bekle kanka ya, az bekle. Ailem için.
Hadi.
Survivor. <laughs>
Hazırsan başlatıyor.
Güldürmeyin oğlum ya. Başla 3'ten geri sayın hadi.
3 2 1 Başla.
Yapamıyor. Takıldı.
Hayır devam et. Devam et.
Devam.
Oo! Oo gel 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 gel.
Var dön dön.
Tak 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 tak.
Tak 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 tak.
Ben miyim lan yarışmacı?
Evet, Recep zaman kaybetti.
Ayağlarını satayım ya.
Recep bayağı zaman kaybetti.
Ay!
Yine kaybetti. <laughs> 20 saniye oldu yine.
Oğlum bu ne ya?
Ha, evet. <laughs>
Şunu sabitle şunu.
Recep bayağı zaman kaybetti. <laughs>
Oynamam ben bunu.
35 saniye oldu.
Kanki be.
Yaparsın yaparsın.
Şunu düzleştirin oğlum.
Yaparsın hadi. Yaparsın.
Oğlum nerede bu şey?
Koy el atsın. Güzel zıpla.
45 saniye oldu.
Duygularım darmadağın, anlayamazsın.
Arkadaşlar çomak götüne girdi. Muhammed
Yapacağız prodüksiyonu.
Abi kazandın mı?
Yani şu an öyle gözüküyor.
Kazandın mı?
Hala süre
Devam edeceğim oradan.
Recep devam edecek mi?
Yok abi daha kaç dakika oldu?
işte 1 dakika 5 saniye.
Bir dakika.
Lan baştan baş.
Bir dakika 5 saniye oldu mu? O zaman ben kazandım sayarım abi.
Aynen. Recep.
Ben kazandım sayarım. Oğlum yapabilirdin bence. Boşuna. Oğlum ben çünkü buradan geldiğimde zaten bir dakika geç kaldım.
Abi 5 kere atladım hepsine düştü ya.
Oğlum ha.
O zaman şuradan girilseydin abi, yapacak bir şey yok. Ben parfümü kazandım mı?
Aa.
Kazandım değil mi?
Şu an kazandın.
Oğlum bir el daha yapalım ya.
O zaman ben parfümü alayım.
Hayır ya, o zaman ben de oynamak isterim abi.
Hayır abi ya. Aynen abi. VAR'a gitmek zorunda kalacağız o zaman.
Bir saniye.
Olmaz.
Recep buradan atlarsın kanka.
Oğlum buradan nasıl atlayamıyorsun? Şöyle yapsın atlıyor.
Boya bak, bendeki boya bak oğlum.
O zaman ona göre ayarlasın birader, yapacak bir şey var mı?
Ne bileyim ben çay.
Şu an bir şey söyleyeyim mi? Murat'ın buradaydı. Bak Murat'ın buradaydı. Seni daha aşağı indirdik onu.
Abi o kadar atladım mı kondisyon gitti artık.
Yap.
Yapacak bir şey yok.
Yaparsın oğlum ya. Bak saniyenin durdu dersin şu an. Oğlum 1 dakika 9 saniye.
Kaç dakika?
1 dakika 9 saniye.
Buradan mı devam edeceğim?
15 saniye şurayı yersin.
Şuradan atlayacaksın. Atlayamadım.
Atlayacaksın. 15 saniye burayı yersin oğlum.
Bak nefesini topla, atla direkt.
Arkadaşlar devam ediyor.
Recep.
Oğlum bir dakikadan aldım, 5 dakika saniye geri alalım bari.
Hayır ya.
Hayır abi sen oradan hazırsan başlatacak tekrardan.
Şu an 1 dakika 9 saniye.
3'ten geri say.
Hazırsan başlatıyorum. 3, 2, 1.
Bundan atlıyorum herhalde.
Atla artık. Haydi Recep, haydi Recep, haydi.
Aa!
Recep parfüm için bak. Murat abi 2 dakika 2 saniye yapmış.
Hadi senin için.
İnşallah yapamaz. İnşallah yapamaz.
Hadi Recep, hadi Recep.
Aa, yapacağım lan bunu.
Evet Recep bayağı hızlandı, bayağı hızlandı. 1, 2, 3, 4, 5.
Recep.
Onları satayım.
Hadi Recep, hadi Recep.
Şişeyi tekte vurması lazım yoksa çok zaman kaybedecek.
Kaç tane oldu oğlum?
1 dakika 35 saniye.
Daha var hadi.
Vuramadı.
Ananı satayım.
3 saniye 3 tur dön.
3 defa dönüyor. 3 defa, 3 defa, 3 defa.
Dur bekle dur.
1, 2, 3. Vurması lazım şişeyi.
Ters.
Devam et, devam et, devam et.
Vurdu evet. 1 dakika 52 saniye. Biraz daha hızlanması lazım.
Kaç?
1 dakika 55, 56, 57, 58,
Ananı satayım.
Yapamaz.
59. 2 dakika oldu. Ve 2 dakika 3 saniye oldu.
Ha, kazandım easy.
Şu an kazanan Murat abi.
Devam edeceğim.
Easy. Devam etsin abi. Gönüllerin şampiyonu olsun.
Evet, kaç dakikada yapacak?
O çamağı o fikri kim geldi aklına?
<laughs> 1,
2.
2.
Bitti.
Boş ver.
Arkadaşlar elendi. Canı sağ olsun, artık yapacak bir şey yok. Duygu ve düşünceni sorabilirsin. Çomak götüne girdi daha demin.
<laughs> Yok lan şuraya denk geldi.
Parfümü abi bana bir takdim et.
Ne olursa olsun bu hayatta pes etmeyin. <laughs> Bu hayatta ne olursa olsun asla pes etmeyin abi.
Aynen abi, pes etmeyin. Götüne çomak girse de pes etmeyin arkadaşlar.
Oğlum bir dakika dışarıya gel. <laughs> Oğlum başta.
Arkadaşlar parfüm ben kazandım.
Arkadaşlar parfümü kazanan Murat abi oldu.
Ben takdim edeyim.
Aynen.
Bir 20 saniye fark falan attı Recep'e
Kaç
Buyur abi.
ama orada takılmasa
saniye? Aynen orada var ya bak, bırakmasan vallahi geçerdim. Geç
geçerdi çok rahat.
Bırakmasam nereye girdi?
çok rahat.
<laughs> Şuraya girdi çomak.
İşte sen düşünecektin. Ben abi parfümümü alayım. Şöyle arkadaşlar.
Kazanan kişi.
Aynen şöyle markayı göstermeyeyim, reklam olmasın. <laughs> Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Prodüksiyonu elimizden geldiğince yapmaya çalıştık. Bu seriyi beğenirseniz yorumlarda da yazarsınız arkadaşlar. Bunun ikinci serisini de çekeriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlarıma da teşekkür ederim. Benim yanıma geldikleri için. Görüşürüz.